Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Suriye Geçici Cumhurbaşkanı Ahmet El Şara ile Haseke Kamışlı hattındaki PKK-YPG yönetiminin başındaki şahıs Mazlum Abdi arasında dün Şam'da gerçekleşen ve Türkiye'deki Amerikan Büyükelçisi aynı zamanda Donald Trump'ın Suriye özel temsilcisi Tom Barrack'ın da katıldığı toplantıda ortaya çıkan tablo esasında bütün müzakerelerin ve anlaşma çabalarının doğrudan doğruya PKK terör örgütü tarafından engellendiği ve esasında Mazlum Abdi'nin görüntüde o bölgedeki lider gibi gözükse bile ana unsur olarak PKK'nın her şeye hakim olduğu ortaya çıktı. Bu çerçevede baktığınızda bugün Nusaybin Kamışlı sınırında yaşanılan gelişmeler Suriye'deki gerçeğin devamı niteliğindeydi. Yani esasında Mazlum Abdi ve beraberindeki kadro İlham Ahmet ve diğerleri anladığımız kadarıyla iki güç karşısında sıkışmış gözüküyorlar. Kontrol PKK'da, Kandil'de ama kendileri hesap verir durumdalar ve esasında yer yer uzlaşmaya çalışsalar da yukarıdan gelen emirler doğrultusunda hesabını ve altından kalkmayı başaramayacakları Bir savaşla karşılaştılar. Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara'nın danışmanı Ahmet Muvaffak Zeydan'ın SDG Genel Komutanı Mazlum Abdi'nin Şam'a gerçekleştirdiği ziyaret kapsamında görüşmelerde beklentileri karşılamadığını, görüşmenin iyi geçmediğini ve hedeflerinin sonuçlarını vermediğini ve Suriye Devleti'nin ülkenin tamamında egemenliğini tesis etmesi konusunda fikir birliği oluşmadığını belirterek Mazlum Abdi'nin devletle imzaladığı anlaşmalar SDG içindeki Kandil çizgisi tarafından kabul edilmiyor. Milis zihniyeti hala etkili lafıyla biz bunu anlamış bulunmaktayız. Şimdi Nusaybin'de DEM Parti'nin birdenbire bir parti grup toplantısını bir parkta yapmaya kalkması ve yapması, burada DEM Parti'nin eş başkanlarının şu anda Suriye'nin Fırat'ın doğusunda sürmekte olan harekatı Kürtlere karşı büyük bir enfal, büyük bir soykırım ve katliam olarak nitelendirerek dünyayı göreve çağırmaları, bu arada Türkiye'nin de Nusaybin sınırının kapısını açmasını talep etmeleri dikkat çekiciydi. Türkiye gerekli güvenlik önlemlerini almadan nasıl sınır kapısı açsın? O hatayı bir kere Aynel Arap'ta gerçekleştirdi ve hata değil de daha doğrusu risk alma olarak değerlendirilebilir. Çünkü eğer onu yapmasaydık gerçekten 100 bin kadar Kürt sığınmacı IŞİD isimli kanlı terör örgütünün kontrolü altında kalabilirlerdi. Ama Kamışlı'da yola çıkan ve PKK tarafından kışkırtıldığı bilinen geniş sivil kitle Türk askeri açısından en yüksek kışkırtmayı gerçekleştirdi ve Türk bayrağını indirdi orada. Daha önce bunu Rumlar denemiş ve bir Rum ölmüştü. Ama anladığım kadarıyla Türk devlet aklı böyle bir kışkırtmanın yapılacağını ve kan dökülmesinin hedeflendiğini anlamış ki Türk askeri doğru bir kararla itidalli davrandı. Efendim onun indireni niye vurmadınız diyebilirler. Doğrudur. Ben de başta böyle düşünmüş olabilirim. Ama sonrasında baktığım zaman Türk askerini bu kadar kritik bir dönemde Suriye sınırında Kürt sivil öldürmekle suçlayacak bir provokasyonla karşı karşıya olduğumuzu anladık. Nitekim asker havaya ateş açarak gereken önlemleri aldı ve kitleyi kendisinden uzaklaştırdı. Bu arada Nusaybin'de tel örgüleri kırarak Asimetrik bir saldırıyla sınırı ortadan kaldırmaya çalışanlarla da karşılaşmış olduk. Durum budur. Ve Nusaybin PKK tarafından, daha doğrusu silah bırakacağını söyleyerek memleketi belki de 2,5 yıldır boş yere meşgul etmiş olan bir yapı tarafından bir kriz merkezi haline dönüştürüldü. Ama bu alandaki gerçeklerle diplomatik olarak yapılmakta olan çabaların bir yerde farklılaşmasını göstermesi bakımından da önemli. Esasen ortaya çıkan tablo biraz önce de söylediğim gibi Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi Tom Barrack'ın Şara Abdi ikilisiyle birlikte gerçekleşen toplantıda bir ara artık bütün kontrolünü de kaybederek Şara'ya 18 Ocak anlaşmasına neden destek olmadığını sorgulaması ve beni Ahmet El Şara'nın karşısında zor durumda bıraktın demesi dikkat çekiciydi. Ama gelen son bilgiler, özellikle Mazlum Abdi'nin herhalde yukarıdan aldığı talimatlarla IŞİD ve'lerin hepsi serbest kalır diye bir cümle sarf ettiği, Tom Barrack'ın da aptalca davranıp bu meseleyi kaos yaymak için kullanma, uçaklarımız tüm bölgeyi izliyor ve bu meseleyle kararlı bir şekilde ilgileneceğiz dediği şeklindeydi. Nitekim bugün bir Amerikan F-15 savaş uçağı PKK-YPG'lilerin bulunduğu El Hol kampının yakınına bir bomba atarak bu örgütü ciddi bir şekilde IŞİD üzerinden kaos yaratmaması yönünde ciddi bir şekilde uyardı. Şimdi duruma bakalım. Ayn el Arap kuşatıldı mı? Evet. Şöyle kuşatıldı. Hani böyle şey değil. İnsanları kontrol veya tamamen hapsetmiş şekilde değil. Ayn İsa B4 yolu üzerindeki Ayn İsa ele geçirilince zaten Kobani veya Ayn el Arap'ın Haseke ile olan bağlantısı koptu. Onlar artık orada kalmış vaziyetteler. Hep söylüyorum, Suruç'tan 12 gün PKK-YPG unsurlarıyla IŞİD arasındaki savaş sırasında yayın yapmış bir dostunuz olarak çok hassas bir bölgedir. Suruç'un içi sayılır orası. Yani orada büyük bir çatışmanın çıkmamasına Türk devletinin büyük bir hassasiyet gösterdiğini bugünden inanıyorum.
Ordu Haseke'yi kuşattı mı sorusu var. Evet, kısmen güney kesiminden ve içeri girdi mi? Evet, banliyölerinden ve güney kesiminden belirli bölgeleri halkın talebi ve sonuç itibariyle gösterileri çerçevesinde girmiş bulunuyor. Ama ilerliyor mu? Büyük çatışma var. Güney kanatta büyük çatışma var ve o yüzden durumu takip ediyoruz. Ama Suriye ordusunun yanlış anlamaları gidermek maksadıyla özellikle Fırat'ın doğusundaki Arap nüfusun fazla olduğu yerleşim birimlerine girdiği, Kürt nüfusun fazla olduğu birimlerden uzak durduğu gerçeğini de ben buradaki net bilgi olarak aktarayım. Kamışlı yönünde geri çekiliyorlar mı? Örgüt evet, kısmen. Yani aileleri kaçırdıkları söyleniyor. Lider kadrosunun bir kısmının bölgeden, yani Haseke'den çıktığı söyleniyor. Bu lider kadrosunun çok sıkıştığı bir alanda ancak ve ancak Irak üzerinden İsrail'e kaçabileceği veyahut Barzani'nin veya Talabani'nin kontrolündeki bir bölgeye kaçabilecekleri yönünde bilgiler geliyor. Bu normal. Yani zaten kimse kimseyi sonuna kadar kovalamıyor ama sonuçta böyle bir gelişme olabilir. Ve gördüğümüz kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin Fırat'ın doğusundaki varlığı korumamakta gösterdiği bir tablo var önümüzde. Bu tablo tabii Kandil'den yapılan açıklamalara da şey yaptı, yansıdı. Ve bu yansıma çerçevesinde mesela Murat Karayılan Güney Kürdistan'ı tek bırakıp hedef almak istiyorlar. Rakka cezaevi için yardım çağrısına dönülmedi. İki gündür uluslararası koalisyon diye adlandırılan askeri unsur PKK, YPG ile ilişkiyi kesmiş. Yani onlardan gelen çağrılara da şey yapmamış. Ve sonuç itibariyle güneyde bütün dünyaya bir ulus olduğumuzu göstermeliyiz vesaire gibi açıklamalarda bulundular. Diğer açıklamalarda da savaşa hazır olduklarını, Rojava diye adlandırdıkları bölgeyi kaderlerine terk etmeyecekleri yönünde net açıklamaları var. Abdullah Ağar'ı severim. Aklı başında bir analisttir. O da diyor ki 18 Ocak Anlaşması'nda 6 ve 12. maddeler nedeniyle PKK o anlaşmayı bozdu. 6. madde Amerikan garantörlüğünü getiriyordu. Bu durumda yani PKK, Amerika, daha doğrusu Amerikan garantörlüğü üzerinden Türkiye'nin kontrolü altına girecekti. 12. madde ise çok net bir şekilde PKK, YPG unsurları bünyesine dışarıdan gelmiş tüm PKK'lı unsurların ülke dışına çıkarılmasını öngörüyordu. Bu detaylar nedeniyle PKK'nın Mazlum Abdi ve ekibini de nasıl böyle bir anlaşmayı imzalarsınız diye hedefe oturttuğu belirtiliyor Abdullah Ağar tarafından. Ve gördüğüm kadarıyla bunun devamında Abdullah Ağar bir örgüt içi çatışmayı da bekliyor. Öyle ifade etmiş. Hep beraber izleyeceğiz. Kritik günler yaşıyoruz. Hoşça kalın.